Bugün size sağlıklı ve bozulmuş topraklar arasındaki temel farkları ve bu farkların bitkileri nasıl etkilediğini anlatacağım. Bildiğiniz üzere bizim için en önemli olan şey köklerin rahatlıkla toprak içinde büyüyebilmesi. Eğer bu yoksa hikayenin geri kalanından bahsetmenin hiçbir anlamı yok. Yani bu bu kadar kesin ve net bir ayrımdır. Dediğim gibi bu olmadığı sürece ister onarıcı tarım yapın, ister başka bir şey yapın, işte aklınıza gelip gelebilecek herhangi bir tekniği uygulasanız da sonuç ve netice olumsuz olacak. Şimdi burada genel bir değerlendirme var. Bu Nature'da yayınlanan bir makaleden alınma illüstrasyon. Solda tabii ki ideal örnekleri görüyorsunuz. Sağda da kötü örnekler. Toprağın içinde çeşitli boyutlara sahip partiküller var. Burada işte çok büyükler, ortalar, küçükler ve çok küçükler olmak üzere farklı partikül boyutları var. Bunların burada gördüğünüz gibi, yani sağlıklı örnekte olduğu gibi birleşik ve yapışık halde bulunabilmesi için daha önce de belirttiğim üzere mikroorganizmaların yoğun olarak faaliyet göstermesi lazım ki ürettikleri yapışkan maddeler bu şekilde toparlayabilsin. Eğer toprak yapışkan maddeler sayesinde toparlanırsa, böyle bir nevi yani bulamaç parçaları haline gelirse arada su ve hava kanalları oluşuyor gördüğünüz üzere. Neticede bu da köklerin bir dirençle karşılaşmadan istediği yere kadar büyümesini sağlıyor. Ama sağda göreceğiniz üzere mikrobiyal faaliyet düşükse, ki bu özellikle zaten hep kazılan topraklar olarak resmedilmiş, bunu yaptığınızda büyük partiküller genelde aşağıda kalmaya meyilliyken orta boyutlar ve küçükler tamamen bir çorba haline alıyor. Dolayısıyla solda gördüğünüz kanallar sağda oluşmuyor. Çünkü burada mikrobiyal faaliyet düşük, yapışkan madde oranı az. Dolayısıyla büzülme olmadığı zaman ne yazık ki kanallar da olmuyor. Burada tabii ki bitki kökleri çok daha kısıtlı bir alana ilerleyebiliyor. Şimdi bundan sonra en önemli olan şey de şu: su ve oksijenin olabildiğince derin ve geniş bir alana yayılması lazım. Burada bunun kesintisiz olabilmesi için ilk şart olan toprağın yapısal özelliklerinin iyi olması gerekiyor. Bunlar aslında hepsi iç içe ama bizim için dediğim gibi ilk şart bu. Daha sonra bunlar geliyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte kök penetrasyonunun, yani toprağa büyümesinin iyi olması gerekiyor. Ardından ise bu kanallar açıldıkça, ki kök büyüdükçe bunu ürettiği şekerli maddeler ve o şekerli maddelerle beslenen mikroorganizmalar takip ediyor. Ne demiştik? Mikroorganizmalar sayesinde zaten bu toprak partikülleri bu hale geliyor. Bu hale geldikçe oluşan yeni kanallara daha fazla su ve oksijen Giriyor ve dolayısıyla canlılık sürekli olarak aşağı doğru yayılarak alanını genişletmiş oluyor. Bu canlılık gördüğünüz gibi işte mantarlar, bakteriler vesaire ve diğer canlılar bir sonrakinde göreceğimiz gibi. Bunlar ne kadar geniş alana yayılırsa, bu maviler oksijen, bu da su zaten, gördüğünüz gibi açık maviler. Bitki kökü o kadar geniş alana hükmedebiliyor ve tabii ki alacağınız ürünler de o oranda artıyor. Ama aynı bu sağdakinin devamı olarak düşünün, yukarıdakinin devamı. Böyle kötü bir toprak yapısında sizin ne uyguladığınızın hiçbir önemi yok. İstediğiniz gübreyi atın, ister başka bir formülasyon deneyin vesaire ki günümüzdeki problemlerin en büyüğü bence şu, kazılıyor durmadan topraklar, fakirleştiriliyor ve önce zenginliği elinden alınıyor, daha sonra ona sadaka gibi işte çeşitli gübreler veriliyor. Bu gübre kimyasal olabilir, biyolojik olabilir, farklı farklı gübreler olabilir. Ama her türlü burada önce bir hırsızlık, ardından bir hediye var. Dolayısıyla burada ideal bir şeyden söz edemiyoruz. Yani göreceğiniz üzere tabii ki bunlar resim ama yine de oksijen dağılımı ne kadar düşüyor. Aynı zamanda su da ilerleyemiyor. Çünkü burada kanallar bloke oluyor. Daha ileri gidemiyor. Yani süzülebileceği alan kısıtlı. Drenaj problemi var. Bitki gelişemediği için az önce bahsettiğimiz mikroorganizmaların da gelişimi bunu devam ettiremiyor ve bu bir kısır döngüye dönüşüyor. Kısır döngü pozitif de olsa kendini büyütüyor, negatif de olsa kendini büyütüyor. Yani işler ne kadar kötü giderse daha da kötü gidecek üzere evrilmeye başlıyor. İşler ne kadar iyi giderse de o kadar iyi gidecek üzere evrimleşiyor. Ve oksijenin bol bulunması sadece bitkilere iyi gelen bir şey değil. Mikroorganizmaların da oksijene bolca ihtiyacı var. Özellikle faydalı olanların. Dolayısıyla burada eğer oksijen aşağıya ilerleyemiyorsa, ki buna da dediğim gibi su eşlik ediyor, mikroorganizmalar zaten faaliyetlerini sağlıklı bir şekilde sürdüremiyor. Dolayısıyla daha önce de anlattığım gibi size bitkiler düşük mikrobiyal aktivitelerde ne yazık ki düşük büyümeler sergiliyorlar. O yüzden ne yaparsak yapalım burada iyi ve kaliteli ürün almak mümkün olmuyor. Daha sonrasında ise bitkimiz büyüdükçe burada da göreceğiniz gibi işte bir tane fazla mısır koymuşlar ki dikkat çeksin diye. Bitki daha fazla ürün vermeye başlıyor. Çünkü sağlıklı bir toprakta bitkiden besin akışı oldukça aynı zamanda mikroorganizmaların sayısı artıyor. Mikroorganizmaların sayısı arttıkça bitki daha fazla büyüyor. Size dediğim gibi pozitif kısır döngü bu. Yani durmadan kendini büyüten bir kısır döngüye dönüşüyor. Burada yazılan birçok şey var işte.
High nutrient turnover dediği olabildiğince besinlerin akışındaki hızlanma gibi düşünün. Bunu ben hep ekonomiye benzetiyorum biliyorsunuz. Ekonomi ne kadar artarsa zenginlik ve refah o kadar artıyor. Yani fakir topraklarda bu ne yazık ki çok yavaş ve ağır ilerlediği için bitkiler aynı zamanda bunu eşdeğer oranda kullanamadığında sağdaki gibi fakirleşmiş örnekler görüyorsunuz. Tabii ki bir yandan mikrobiyal faaliyet arttıkça bunlar ne yapıyor? Oksijen kullanıyor demiştik. Oksijen kullandığı için dolayısıyla karbondioksit üretiyor. Her oksijenli solunum yapan canlıda olduğu gibi. Bitkilerin karbondioksit ihtiyacı var biliyorsunuz. Elbette atmosferde belirli bir karbondioksit oranı var. Fakat topraktan salınan karbondioksit oldukça yoğun atmosfere kıyasla. Doğrudan buradan salınan karbondioksiti hızlıca alma fırsatı doğuyor bitkiye. Akabinde tabii ki bu gelişmeye yine pozitif olarak yansıyor. Sağda ise bu yok. Tamamen atmosferi güdümlü bitki var. Atmosferde karbondioksit oranı oldukça düşüktür bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam %0,035 gibi çok küçük bir rakam. Ama bildiğiniz üzere oksijenin oranı %20 civarı atmosferde. Dolayısıyla gazlarda her zaman yoğundan az yoğuna bir transfer vardır. Burada eğer karbondioksit yoğun bir şekilde üretilemiyorsa az kaçış olacak. Aynı zamanda bu kaçış azalacağı için toprak içeride kalan karbondioksit sebebiyle hafif asidik hale gelmeye başlayacak. Aynı zamanda işte burada anlattığımız gibi kanallar açık olmadığında gaz çıkışı kötüleşiyor. Ama aynı zamanda gaz girişi de kötüleşiyor. Yani oksijen giriş de kötüleşiyor. Burada oksijensiz kötü bir alan oluşuyor. Aslında problemlerin hemen hepsi bu tablodan kaynaklanıyor diyebiliriz. Yani burada hastalıkların vesairenin de yayılması ve bitkiye bulaşması çok kolay oluyor. İşte bu bitki artıklarını bırakmayın, hastalıklar bulaşıyor vesaire dedikleri şey aslında hiçbir gerçekliği yok. Siz soldaki gibi bir ekosistem oluşturabilirseniz bunun hiçbir etkisi olmadığını göreceksiniz. Sağdaki gibi bir ekosistem oluşturduğunuzda yani buluttan nem kapar hale geliyorlar. Dolayısıyla siz yani bu sene fusarium oluyor, seneye başka bir şey oluyor, işte öteki sene bambaşka bir bakteriyel hastalık oluyor. Bunlardan başınızı kaldıramıyorsunuz. Bunun sonu gelmiyor. Çünkü mikrobiyolojide bizim için mikrobun orada var olması önemli değil. Çevre önemli. Çevresel şart o mikroorganizmanın gelişmesini desteklemiyorsa ne yaparsanız yapın o mikroorganizma yani patojenler büyüyemeyecek ve bitkiyi zaten hasta edemeyecektir. Faydalı bakterilerin ve mantarların olduğu sürece de zaten hastalık yapan etkenlerin barınabilmesi, büyüyebilmesi çok mümkün değil. Bunların normalde metabolizmaları hem daha yavaş hem İşte aşmaları gereken engeller var. Ama soldaki bir örnekteki faydalı mikroorganizmaların çoğu metabolik aktivitesi yüksek, oksijenli solunum yapan mikroorganizmalar. Aynı zamanda da diğerleri üreyemesin diye çeşitli antimikrobiyal maddeler de sentezliyorlar ve toprağa veriyorlar. Dolayısıyla sağlıklı mikroorganizmalar olduğu sürece yine hastalık yapan mikroorganizmaların üremesi mümkün değil. Burada zaten göreceğiniz üzere iki temel gazdan bahsedilmiş. Metan ve azot oksit gazı. Burada metan ve aynı zamanda unutulan şey etilen. Etilen gazı da bitkilerin köklerinin büyümesini engelleyen temel problemlerden birisi. Bu aynı zamanda bitki hormonu statüsünde geçiyor. Size bahsettiğim gibi kısır döngü kendisini şey yaptığı için, yani arttırdığı için, burada da negatif kısır döngü olduğu için etilen zaten kötü kök büyümesi olan bitkiyi daha da kötüleştiriyor. Azot oksitin en büyük problemi şu, sistemin içinde dönmesi gereken azotu işte aminoasitler, bakterilerin içinde, mantarların içinde vesaire dönerken birden azot oksit gazı oluşuyor ve atmosfere kaçıyor. Atmosfere kaçtığı zaman bu tür kötü koşulda olan topraklarda ciddi bir azot kaybı var. Tamam, çok yoğun azot olmasına gerek yok toprakta. Daha önce de belirttiğim üzere. Ama belli bir eşiğin de altına düşmesini istemiyoruz. Çünkü canlılık negatif etkilenmeye başlıyor bu sefer. Buradaki negatif etkilerden birisi de bu. Biz azotun kaçmasını sağlayacak şekilde bir sistem inşa ediyoruz modern tarımda. Daha sonra bu nereye gitti, eyvah işte yeterli azot yok deyip tekrar kendimiz ekliyoruz. Yani sağda hep önce çalıp sonra hediye ediyoruz. Sanki bu bir şeymiş gibi, önemli bir buluşmuş gibi. Solda ise biz hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten bir şey çalmamıştık. Dolayısıyla hediye ettiğimiz de bir şey yok. Hediye ettiğimiz tek şey canlılığın olağan şekilde işlemesi. Bizim başka bir şey yapmamıza gerek yok. O yüzden dediğim gibi şartlar bu sırayı takip etmeli ve hangi döngüyü başlatırsanız o kendisini çoğaltarak devam edecektir.